Herkese iyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar. Ee, B T C grafiğinde ilginç bir durum var. Hem de hem onu size söylemek hem de haftalık duruma bir bakmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. İsterseniz analizimize başlayalım. Öncelikle pivot noktamıza bakalım. Şöyle biraz yaklaşayım. Evet. Geçen hafta Cuma gün bir ciddi bir hacim gelmişti ve haftalık pivot üzerine çıkmıştık. üç bin dört yüz yirmi yedi seviyesinin üzerine çıkmıştık. Oradan üç bin yedi yüz yirmi beşleri gördük ve destek bölgesinde, direnç bölgesinde satıcılar devreye girdiler ve fiyatı tutmayı başardılar. Oradan beri de yaklaşık aşağı yukarı hafif bir düşme eğilimi içerisindeyiz. Ben bu şeyin, paternin bayrağa dönüşebileceğini düşünüyorum ama tabii kırılımı görmeden de şu üstte kırılıma görmeden de bir şey söylemek istemiyorum. Ama şimdilik ben bunu bayrak olarak takip ediyorum. Ee, Senkou Span B çizgimizin altındayız. Pivotla dansımız devam ediyor. Haftalık pivotla dansımız devam ediyor. Aşağısına spike atıyor, yukarısına spike atıyor. Ama pivot civarındaki hareketimize devam ediyoruz. Hemen trendline çizgimize bakalım. Trendline çizgimiz de evet, geçen hafta cuma yukarı kırmayı başardık. üç bin dört yüz kırk dört dolar seviyesinde yukarı kırmayı başardık. Ve o andan beri destek çiziyor. Çizdiği destek seviyemiz de üç bin üç yüz yirmi dokuz seviyesi. Ee, şu anda bu üç çizginin arasında hareketine devam ediyor ve giderek daralarak bir hareket gerçekleştiriyor. Umarım bayrağa dönüşür ve buradan yukarı hareketine devam eder. Ee, bayrağın hedefi direk kadardır arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Bunu da paylaşmış olalım. Bayrağımız şuysa, şuradan bir yerden kırılırsa yaklaşık üç bin dokuz yüz dolar seviyesine kadar çıkması muhtemel ki zaten şurada bir şey olduğunu görüyoruz. Ee, satıcılı bir bölge olduğunu görüyoruz zaten. Muhtemelen oraya kadar çıkacaktır diye düşünüyorum ben de. Ee, ve Senkou Span B çizgimizin de üzerine çıkacağını düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istediğim diğer bir nokta da e, benim Ichimoku ayarlarım değil de klasik Ichimoku ayarları on iki yirmi altı elli iki yirmi altı ayarları. Şimdi burada bulut altındaki hareketimize devam ediyoruz. Yalnız burada ilginç bir durum var. Ayın on sekizi pazartesi gününden itibaren bulut sıfır oluyor. Alt çizgide üç yüz, üst çizgide üç bin altı yüz seksen bir e, değerine ulaşıyor. Şurada görebilirsiniz. üç bin altı yüz seksen bir nokta on iki yirmi beş, şey on iki elli ve üç bin altı yüz seksen bir. Bulut sıfıra yakın bir kalınlığa erişiyor. Ee, eğer satıcılar devreye girmezse bu bölgede üç bin altı yüz seksen bir seviyesinde satıcılar devreye girmezse, ki daha önce direnç olarak çalıştığını görüyoruz burada. Ee, bulutun en ince noktasından alıcılar fiyatı bulut üzerine taşımak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden üç bin altı yüz seksen bir kırılımı önümüzdeki hafta takip etmemiz gereken, iyi takip etmemiz gereken bir seviye. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, aşağı kırılımlarda da tekrar üç bin üç yüz kırk seviyesini görme ihtimalimiz var. Tekrar bir daha dip testi yapma ihtimalimiz var. Ama sanki hacim hareketlerinden bu bir bayrağa dönüşecek gibi duruyor ve, e, alıcılar fiyat bulutun en ince yerini değerlendirmek isteyecek diye düşünüyorum ben. Önümüzdeki hafta neler olacak göreceğiz. Umarım yararlı bir, bir video olmuştur. Herkese iyi akşamlar, herkese iyi geceler.